Evet gençler, sorularla tekrara devam ediyoruz. Şimdi ikinci dereceden iki bilinmeyenli bir tane sorumuz var. Daha önce Ö S Y M benzeri bir soru çıkmış, bir sorunun benzeri. Gayet güzel. Şimdi ne yapmamız gerekiyor bu soru üzerinde ona bakalım. Bakın burada m'lerimiz var. X'in y'ye oranı sorulmuş. M'yi ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yani ben buradaki m'yi x ve y türünden bulacağım. Getireceğim. Burada yerine yazacağım. Peki şu kök m'den kurtulalım. Ben her iki tarafın karesini, bunun da karesini aldım. Kareyle karekök gitti. Burada ne kaldı? M kaldı. Burada da ben tam kareyi alırsam birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımından iki katı artı ikincinin karesi şeklinde. Getirdim, burada dört ile çarpalım. X'in karesi y'nin karesi eksi iki x y eksi x artı üç y eşittir. Şimdi bakın m'yi bulmuştum. Bunu dört ile çarparak yazıyorum. dört tane x kare eksi on altı x y artı on altı y kare. Peki soldakileri sağ tarafa alalım. Buradan üç tane x karemiz var. Eksi. Burada bakın eksi iki tane diğer tarafa aldım. Artı iki oldu. Yani on dört x y. Y kare diğer tarafa aldım. on beş y'nin karesi. Buradan da diğer tarafa alırsak x eksi üç y eşittir sıfır. Buraya şöyle bir çarpanlara ayıralım bakalım. Buradan ne gelecek ona bakalım. Şurada bakın beş y, burayı üç y şeklinde yazsam. Eksi eksi şöyle çapraz çarpsak. Şu soldaki ifadeyi çarpan ayırıyorum. Ne geldi bakın buradan şuradan eksi dokuz. Buradan da eksi beş geldi. Toplamları eksi on dördü verdi mi? Evet verdi. Ben burayı o zaman şöyle yazabilirim. X eksi üç y çarpı üç x eksi beş y şeklinde. Artı bir de neyimiz var bakın. X eksi üç y'miz var. Eşittir sıfır. Artık yavaş yavaş bakın şunlar ortak. Bunları ben ortak paranteze alsam x eksi üç y parantezinde ne kaldı? üç x eksi beş y artı buradan da birimiz kaldı. Eşittir sıfır. İstenilen ifade neydi bizden? X'in y'ye oranı, bakın o zaman onu ben nereden bulacağım? Buradan bulacağım. Buradan da x eşittir üç y değeri gelir. Dolayısıyla istenen ifade y bölü x'ti. Y bölü x, y'ye ben bir dersem x üç olacak. Dolayısıyla veya da x yerine üç y yazın. Buradan da bir bölü üç gelir. Doğru cevabımız E'dir.